Herkese merhaba. Bu videomuzda Nokia 5.1 Plus'ı kutusundan çıkarıyor, kurulumu yapıyor ve ilk turu birlikte atıyoruz. Nokia 5.1 Plus geçtiğimiz günlerde 1999 liralık fiyat etiketiyle Turkcell mağazalarında ve Turkcell.com.tr'de satışa sunuldu. Nokia 5.1 Plus orta segment bir Android telefonu, daha doğrusu Android One telefonu, saf Android deneyimini kullanıcılara sunan, uygun fiyatlı olarak nitelendirebileceğimiz bir akıllı telefon. Artık 2000 TL altında fiyata sahip telefonları normal olarak yorumlamak gerekiyor. Nokia 5.1 Plus'ta sahip olduğu özelliklerle ve saf Android deneyimiyle müşteri çekmeye çalışacak. Kutunun jelatinini çıkaralım. Telefonun özelliklerinden de bahsedelim. 5.8 inç 19'a 9 görüntü oranlı HD Plus yani 720p ekran var. MediaTek Helio P60 işlemci var. 13 ve 5 megapiksel arka kamera, 8 megapiksel ön kamera mevcut durumda bu telefonda. Çentikli bir ekran var. Onu da belirtelim. Ve şöyle son olarak bandı da yırtıp Nokia 5.1 Plus'ı kutusundan çıkaralım. Nokia 5.1 Plus görmüş olduğunuz gibi şu anda elimde. Android telefon gayet şık, parlak, pürüzsüz bir yüzeyi var. Cam yüzey oldukça yumuşak bir his veriyor. Sanki üst sınıf bir Android telefon tutuyor musunuz hissini daha ilk tutuşta elde ediyorsunuz. Ve şu anda da açılışı yaptık. Çentikli ekranı görüyorsunuz. Ekranın etrafında nispeten kalın sayılabilecek bir çerçeve var. Yine de 5.8 inçlik ekrana göre tutuş ve yüzey alanı gayet makul görünüyor. Birazdan detaylara bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi sim kart iğnesi var. Burada garanti belgesi, hızlı başlangıç kılavuzu, bu gibi kağıtlar var. Şurayı kaldıralım. Burayı kaldırdığımızda da Nokia 5.1 Plus'ın kablosu, USB kablosu. Güzel haber, USB-C portu var. Burada şarj adaptörü var. Burada da kulaklık var. Kulaklığı da açalım. Ona da bakalım. Ortalama bir kulaklık gibi görünüyor. Kulak kanalını tamamen kapatan topuzlu, plastik topuzlu türden kulaklıklardan değil. Burada mikrofon var. Bu şekilde bunun da performansına bakarız. İncelemede nasıl bir deneyim sunduğundan, ses kalitesi sunduğundan bahsederiz. Şimdi bunları bir kenara alalım ve Nokia 5.1 Plus'ın kurulumunu yaparak tekrar karşınıza gelelim. Ve karşımızda Nokia 5.1 Plus'ın ana ekranı, saf Android deneyimi bu telefonda var ki en önemli artılarından bir tanesi de bu. Telefonun kurulumunu gerçekleştirmeye başladığımızda bir yazılım güncellemesinin olduğunu gördük. 1.2 GB gibi yüksek boyutlu bir güncellemeydi ve bu güncellemeyi telefona kurmak için biraz beklemek zorunda kaldık. Daha sonra da Google hesabı ekleme, parmak izi ekleme ve bunun gibi adımlarla birkaç dakika içerisinde kurulum işlemi tamamladık ve gördüğünüz ana ekrana geldik. Telefona o büyük yazılım güncellemesiyle birlikte Android 9 Pie geldi. Şu anda Android 9 Pie yüklü bu telefonda. Yani Nokia 5.1 Plus kullanıcılarını en güncel Android deneyimi bekliyor. Gördüğünüz gibi Android 9 Pie ile birlikte gelen çoklu görev ekranı. Bunun dışında uygulama menüsüne baktığımızda fazla uygulama yok. Burayı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Google'ın temel uygulamaları var. FM Radyo dikkat çekici bir uygulama.
Google'ın haberler, dosyalar, fotoğraflar, bunun gibi birçok uygulaması Nokia 5.1 Plus'ta yüklü olarak geliyor. Eğer saf Android kullanıcı arayüzü hoşunuza gidiyorsa, sadeliği istiyorsanız Nokia 5.1 Plus daha en başta bunu size sunuyor. Tabii ki Google Asistan da var. Google Asistan sayesinde çeşitli soruları sorabilir veya çeşitli komutları Google Asistan'a seslenerek gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bunun için öncelikle Google Asistan'ı açmanız, etkinleştirmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra Nokia 5.1 Plus'ta Google Asistan'ı kullanabilirsiniz. Kamera uygulamasına gelelim. Arkada 5 ve 13 megapiksellik iki kamera var. Önde de 8 megapiksellik selfie kamerası bulunuyor. Bunları atlayalım ve kamera uygulamasına gelelim. Nokia'nın kendi kamera uygulaması var. Nokia telefonlarında saf Android burada pek fazla kullanılmıyor. Nokia kendi uygulamasını kullanıyor ki bu da beklenen bir şey. Bir tarafta çekim modları var. Diğer tarafta ise hızlı ayarlar yer alıyor. Hızlı ayarlar epey fazla sayıda. Bunları öğrenmek için biraz karıştırmanız gerekebilir. Bu sanırım Google Lens. Evet, Google Lens'i de kullanabilirsiniz. Kameranızı herhangi bir metne veya mekana, eşyaya doğrultup onunla ilgili bilgileri Google Lens aracılığıyla Google'dan alabilirsiniz ya da metin çevirisini anında gerçekleştirebilirsiniz. Kullanışlı bir araç. Onu kamera uygulamasından kullanabilirsiniz. Pro modu var. Pro modunda beyaz dengesi, ISO, pozlama bu gibi ayarları kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bokeh modu var, canlı bokeh modu var. Arka planı bulanıklaştırılmış fotoğraflar çekebilirsiniz. Panorama, kare fotoğraf, video, ağır çekim, tüm bunlar kamera uygulamasında var. Ana ekranda Google uygulamaları başrolde. Bunun dışında Google Haberler, fotoğraflar gibi uygulamalar var. Şu anda bir taraftan telefona uygulamalar indiriliyor. Google uygulamaları, çeşitli Google uygulamaları indiriliyor ve güncellemeler var. Bu nedenle çeşitli ikonlar gelebilir, kaygı olabilir. Bunu belirtelim. Aynı zamanda telefonun kurulum esnasında büyük bir yazılım güncellemesinin kurulduğunu söylemiştik. Buna ek olarak bir güvenlik güncellemesi de var. Onu da telefonu kurmamız gerekiyor. Güvenlik güncellemeleri demişken Google Android telefonlara her ay düzenli olarak güvenlik güncellemeleri çıkarıyor. Nokia 5.1 Plus bir Android One telefonu olduğu için bu güvenlik güncellemelerini düzenli şekilde alıyor. Kapatmadan önce bu telefonun 1999 liralık bir fiyata sahip olduğunu söyleyelim. Videonun çekimini gerçekleştirdiğimiz 22 Mart tarihinde bu şekilde. Bunun dışında şık görünen bir telefon, parlak yüzeyi var. Böylelikle üst sınıf telefon hissini yansıtan bir telefon. Tasarım açısından Nokia 5.1 Plus'ın özellikle 2018 yılında çok gördüğümüz çentikli telefon tasarımını benimsediğini görüyoruz. Alttaki bölümde Nokia logosu var, üstte çentik var. Şık görünümlü, siyahta epey bir ağırlık katmış. Hoş bir telefon. Bu telefonla ilgili detayları çok yakında yayınlayacağımız Nokia 5.1 Plus incelemesinde bulacaksınız. Videolarımızı yakından takip etmek, hiçbir videoyu kaçırmamak için Teknoblog YouTube kanalına abone olmanızı ve bildirimleri açık tutmanızı tavsiye ederiz. Aynı zamanda en güncel teknoloji haberleri için günün her saati teknoblog.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.